İşlemleri yapacağımızı sırasıyla bildikten sonra gençler bu kademeli tornalama konusunu halledeceğiz. İş parçalarını kademeli tornalama yapabilmek için e, silindirik tornalamada olduğu gibi bir noktadan e, yataklayarak ve destekleyerek ayna punta arasına bağlanır. Şu şekilde görüldüğü gibi arkadaşlar aynamızı punta aramıza destekleyerek bağlanır arkadaşlar. Bağlama işleminden önce parçanın alın yüzeyi tornalı punta deliği açılmış olması gerekir. Parçanın e, bir ucu ayna ayaklarıyla diğer ucuyla punta deliği ve gezer punta yardımıyla bağlanmış olur gençler. Öncesinde mutlaka alın tornalama ve punta deliği açmamız lazım ki bunu destekli şekilde ayna punta arasında bağlama yapabilmemiz için gençler. Burada birkaç püf noktası var. Onlara değinelim. Ee, burada arkadaşlar şu özet konuları geçelim. Size şurada biraz daha şey göstereyim. Şurada kalemi alalım. Bu kalem işini sevdim. Hatta şu kalemi alalım. Bakın arkadaşlar. Ayna punta arasına bağladığımız parçayı e, bakın şurada görüldüğü gibi bakın. Bir kademe. Şurası bir kademe. Şurası bir ikinci kademe. Şurası üçüncü kademe. Burası da dördüncü kademe arkadaşlar. Tam çizemedim ama şöyle silelim. Düz bir çizgi ile gösterelim arkadaşlar. Bakın şurası birinci kademe. Şurası ikinci kademe. Şu bölge ikinci kademe. Eski kalemi daha net kullanacağız gibi görünüyor gençler. Pardon, şu silgiyi alalım. Yani şuradan tornalamaya başladığımız zaman, geçen hafta hatırlayın, silindirik bir tornalama yaptığımız zaman iş parçası neydi? Puntadan e, aynaya doğru dönen bir iş parçası üzerinden şuradaki kalem yardımıyla, bakın şuradaki kalem yardımıyla ne yapıyorduk arkadaşlar? Kalemi buraya getirip e, şuradan destekliyorduk. Pardon, şuradan sıfırını alıyorduk ve ayna yönünde e, ölçülü bir şekilde iş parçasının üzerinden talaş kaldırıyorduk. Burada da aynı şekilde arkadaşlar getiriyoruz. Aynayı e, dönerken iş parçası üzerinden sıfırın noktasını alıyoruz. Hatırlayın şurada bir eksen çizgimiz vardı. Bakın şurada bir koordinat düzlemi vardı. Şurası X. Şu daha net güzel bir çizgi yaparsam gençler. Ee, şuramız X eksenimiz. Hatırlayın. Şurası da Y ekseniydi. Şuradan şu şekilde arkadaşlar. Y ekseniydi. Ve biz burada ne yapıyorduk arkadaşlar? Şuradan sıfırlamanın, e, şuradan sıfırlıyorduk hatırlayın. Buradan sıfırladıktan sonra tambur üzerinden ilerleme yapıyorduk. Kademede ise arkadaşlar e, arabayı da aynı şekilde ayna yönünde, yani X yönünde bu tarafa doğru, yani şu taraftaki X yönünde e, tamburu sıfırlayıp ne kadar gideceksek, diyelim ki burası otuz milimetre.
Şurası otuz milimetre, şurası e, otuz beş milimetre gibi bir kademede boyumuz var arkadaşlar. Çaplarımız da yine ona göre değişkenlik gösteriyor. Diyelim ki arkadaşlar burası otuz milimetre X yönünde e, ve çapımız da yirmi milimetreye düşecek. Ne yapacağız arkadaşlar? Getireceğiz. E, burası ham çapımız otuz milimetre ve boyumuzu da otuza otuz yapacağız. Yani yirmiye otuz daha doğrusu. Şu çapımızda yirmiye düşeceğimizi farz edelim. Arkadaşlar buradan sıfırladık. Sonra e, aynamızın pardon arabamızın üzerindeki tamburu da sıfırladık. Ve bu tarafa doğru otuz milimetre talaş kaldırıyoruz arkadaşlar. Bu tarafa doğru ve parça üzerinden çıkıp geri çekiliyoruz. Burada püf noktamızın bir tanesi, tam otuz milimetre gidersek arkadaşlar onar milimetre on milimetre düşürdüğümüz zaman o on milimetreyi de birer milim birer milim e, paso dediğimiz e, durumda, yani birer milim birer milim talaş kaldırarak her seferinde yaparsak arkadaşlar, yani parçamız şurası dolu olarak düşünün. Biz burayı ne yapacağız? Çapını da küçülteceğiz. Buraya bir kademe yapacağız. Ee, biz on milimetre talaş kaldıracağız. Her on milimetreyi talaş kaldırmak için birer milim birer milim bir paso sayısı var. Biz bu paso sayısını arkadaşlar her zaman otuz milimetreye dayarsak ne yapacağız? Ee, belki hata yapıp otuz nokta bir milimetreye doğru e, kayabileceğiz arkadaşlar ve ne yapacak? Parçamız bozulacak. O yüzden e, bu toleransı biraz biz geriden bırakıyoruz. Yani yirmi dokuz nokta doksana veya yirmi dokuz nokta doksan beşe götürürsek arkadaşlar ne yapacak? Şurada en son pasoyu aldığımız zaman e, biz burayı otuz milimetreye göre alıp e, yüzde beşlik kısmında e, hata payını azaltıp arkadaşlar tam bir ölçü çıkarmak için yüzde beş gerisinde kalacağız. Yani işin Türkçesi. yüzde beş gerisinde kalırsak arkadaşlar, yani yirmi dokuz nokta doksan beşe gelip de en son pasoda getirip arkadaşlar şurayı otuz milimetreye kadar ölçüp sonrasında geri çekilirsek biz burayı güzel bir şekilde kademe yapmış olacağız arkadaşlar. Buraya kadar sıkıntımız yoktur inşallah. Burada ikinci bir hususumuz var arkadaşlar. O da şu. Ben getirdim. Hep yirmi dokuz nokta doksan beşe kadar getirdim. Bıraktım. Sonra geri çekildim. Te-, tekrar bir milimetre daha girdim. Geri getirdim yirmi dokuz nokta doksan beş. Geri getirdim tekrar. Bunu on defa tekrarladım. Sonrasında arkadaşlar bakın şu yüzeyde, şu yüzeyde ne olacak biliyor musunuz? Ee, kısmet olur da bunu torna başında gösterirsek arkadaşlar, şu parçamız, şurası da kadememiz. Yani bizim istediğimiz tam şurası doksan derece olmasını istiyoruz. Ama burada kademe oluşu yaptığımız için ve birer milim birer milim talaş kaldırdığım için ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? O kademe şu şekilde bir basamak gibi her bir milimde e, gözle görünmese de arkadaşlar şu şekilde bir e, görüntü oluşacak.
Çünkü baktım bir milim, yüzde iki geride kaldın, yüzde üç geride kaldın, yüzde bir geride kaldın, yüzde bir ileri gittiğin gibi burada bir basamak oluşacak arkadaşlar. Yani tam şu bölgede, şu bölgede bir basamak oluşacak. Biz o basamağı önlemek için işte yüzde beş geride kalıyoruz ki, yani şurada yüzde beşlik kısmı arkadaşlar. Diyelim ki şurası tam yirmi dokuz nokta doksan beş. Şurada şöyle bir merdivenimsi bir görüntü oluşacak arkadaşlar. En son pasoyu kalemi getiririz arkadaşlar. Şunun rengini değiştireyim. En son pasoda kalemi getiririz arkadaşlar. Tam burayı getiririz. Tornalarız. Tam otuz milimetre şu nokta. otuz milimetre şu nokta. Biz bu noktaya kadar getiririz. Sonrasında kalemi olduğu gibi Y ekseninde yukarı çıktığımız zaman şuradaki o basamak görüntüsü var ya arkadaşlar. Biz burayı dümdüz tam doksan derecelik bir kısımda çıkarmış oluruz arkadaşlar. Burada kademeli tornalamada ikinci püf noktamız da bu. Hem ölçü tamlığını sağlar hem de arkadaşlar e, görüntü şu şekilde değil de tam doksan derecelik bir dik e, kısmı biz elde etmiş oluruz tornalama yaparken. E, bunu dediğim gibi tezgah başında gördüğünüz zaman, yani uyguladığımız zaman e, ne demek istediğim daha net anlaşılacaktır. Şimdi belki biraz daha havada kalabilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi e, bu kısım önemli ki e, eğer ki tam bir de üçüncü e, pardon birinci önemli husus da şurası otuz milimetre. Biz burayı tam otuza kadar getirdiğimiz zaman geride tolerans bırakmadığımız zaman, yani şurada biraz geri pay bırakmadığımız zaman tam otuza getirdik. Bu sefer ne yapacak arkadaşlar? Bizim kadememiz şu şekilde şurada şöyle bir kademe oluşacak. Ne yapacak? Şurayı diyelim ki şurası otuz milimetreydi. Şuradan itibaren şurası otuz milimetreydi. Bakın ne yapacak arkadaşlar? Bizim şuradan da ileri gitmiş. Belki onda birlik kısmımız e, ölçüden düşecek. Yani biz hata yapmış olacağız arkadaşlar. O yüzden yirmi dokuz nokta doksan beş gibi veya onda bir gibi bir tolerans bırakırsak arkadaşlar, yüzde beş veya onda bir gibi, yani şurada ki pay bırakıp en son getirip şu noktaya getirip şuradan y ekseninde çektiğimiz zaman arabayı baktığımız zaman arkadaşlar güzel bir e, ölçü tamlığı elde etmiş oluruz arkadaşlar. Burada üçüncü önemli püf noktası arkadaşlar. Bakın şurada hiçbir sıkıntı yok. Şu kalemi alalım. Bunu da maviyle gösterelim. Bakın şu kademede bir sıkıntı yok. Burayı sol yan kalemle işleriz. Yani aynadan, işte puntadan aynaya doğru. Geldik. Şöyle bir mantıklı düşünün arkadaşlar. Şuradan da yukarı çıktık. Burayı işledik. Buradan da devam ettik, gittik. Peki şuradaki kısmı nasıl işleyeceğiz arkadaşlar? Şuradaki bir kanalımız var bakın.
Şurada bir kanalımız var. Kalemi tekrar getirip şuraya daldırdığın zaman ne yapacak arkadaşlar? Tam bir şuradaki e, kanal görüntüsünü oluşturamayacağız. Orada ise diğer bir kalemimiz devreye girecek. Yani bir kanal kalemimiz devreye girecek arkadaşlar. O yüzden e, burası da üçüncü püf noktası. Yani biz aynı kalemle o şuradaki e, kanal görüntüsünü elde edemeyiz. Yani şuradaki kanal görüntüsünü aynı kalemle yapamayız arkadaşlar. Yapmaya çalışırsak iş parçasını bozarız. Yani ne yapıyor? Geliyoruz. Soldan sağa doğru yukarı çıktık arkadaşlar. Burayı yaptık. Ama bakın burada bir girinti var. Gördük mü? İşte burası e, veya şuradan göstereyim. Bakın burası nedir? Bir şeydir arkadaşlar. Bir kanal görüntüsüdür. İşte biz bu kanalı e, şuradaki bizim normal kalemimizle yapamayız arkadaşlar. Yani şu kalemle biz bu kanal görüntüsünü elde edemeyiz. Yani şu kanal, e, şu kalemle, yani sol yan, sağ yan kalemle. Ne yapacağız? Hemen ya bir tane kanal kalemi veyahut da bir tane e, sol yan kalem bağlayacağız ki kanal kalemi bağlamamız daha e, doğru olur arkadaşlar ve daha e, kısa sürer bu işlemi yapmamız. Kanal kalemini bağladık. Kanal kalemimizin görüntüsü nasıldı? Şu şekilde bir kanal kalemimiz vardı. Bu şekilde de bir görüntüsü vardı arkadaşlar, hatırlayın. Şuradan kalemliğe bağlıydı. Ne yapacak arkadaşlar? Bu kanal kalemi getireceğiz. Ee, şuraya pardon. Şuraya arkadaşlar kanal kalemiyle bir talaş kaldırma işlemine başlayacağız. Yani kanal kalemini şuraya getirdik. Aynı burada olduğu gibi. Burada bir kanalımızı oluşturacağız arkadaşlar. Ve bunu yana doğru kaydırıp buradaki ölçümüz diyelim ki burası da otuz beş milimetre. Bunu otuz beş milimetre birer milim birer milim yana kaydırarak arkadaşlar, pardon birer milim içeri otuz beş milim e, sola doğru kaydırarak arkadaşlar ne yapacağız? Buradaki kanalı oluşturmuş olacağız arkadaşlar. Ee, burada iki önemli hususumuz var. Birincisi arkadaşlar bakın sıfır noktamız bizim burasıysa e, buradan buraki mesafemiz arkadaşlar diyelim ki otuz milimetre burası, otuz beş de burası, altmış beş milimetre. Burada işte cebirsel bir hesap giriyor arkadaşlar. Yani matematiksel bir hesap giriyor. Ne yapıyor arkadaşlar? altmış beş milimetre. Bu kanalımızın boyu da yirmi beş milimetre olsun. Yani uzunluğu, boyu derken uzunluğumuz da yirmi beş milimetre arkadaşlar. Biz kalemimizi buraya değdirdik. Sıfırımızı aldık. Burası altmış beş milimetreydi. altmış beş. Şu şekilde altmış beş arkadaşlar. Tam kanalımızın başlangıç noktası altmış beşe denk geliyor. Veya biz şuradan referansımızı aldık. Sıfırımızı buradan aldık. Burası otuz beş milimetreydi. Burası tam otuz beşten başlıyor arkadaşlar. Orada e, küçük bir matematiksel hesap yapacaksınız.
Ki şuradaki tam yirmi beş ölçüsünü e, kademede oluşturmak için. Mesela şurası otuz, otuz beş, yirmi beş diye karşımıza çıkan bir görüntü arkadaşlar. Ölçüyü daha doğrusu e, düzgün bir şekilde hesaplayıp arkadaşlar dikkatli bir şekilde buradaki kademeyi yani kanalı oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada kanalın bir diğer önemli hususu da arkadaşlar, bunları şöyle bir genel tekrar edeceğim ders bitmeden. Bir diğer hususu da arkadaşlar, şöyle bir düşünürseniz, bakın kanal kalemimizin bir genişliği var bakın. Kanal kalemimizin bir genişliği var değil mi? Diyelim ki burası beş milimetre bir genişliği var. Arkadaşlar biz kalemimizin sıfırını nereden alıyoruz? Şunun rengini değiştirelim. Kalemimizin sıfırını nereden alıyoruz arkadaşlar? Bakın kalemimizi parçamıza tam şu noktayı değdiriyoruz değil mi? Yani kalemimizi getiriyoruz şuraya. Şu şekilde değdiriyoruz. Şöyle bir kanal kalemimiz var diyelim. Burayı değdirdik bakın arkadaşlar. Şu noktadan değdirdik. Kaçtı? otuz, otuz beş, altmış beş milimetre. Biz tam buradan altmış beşi getirdik. Şuradan şu şekilde ayarladık arkadaşlar. Ne olacak? Bakın kalemin burayı değdirdiğimiz için altmış beş milimetre tam şuraya gelecek. Yani kalem şu şekilde olacak. Bakın gördük mü? Yani kalemimizin genişliğini hesaba katmamız lazım. Çünkü neden? Biz kalemimizin sağ tarafına, yani sol tarafına değdirdik daha doğrusu. Ve genişliğini hesaba katmazsak ne olacak arkadaşlar? Kalemin genişliği kadar biz hata yapmış olacağız. O yüzden kanal kaleminin genişliğini bilmemiz gerekiyor. Yani baktığımız zaman kanal kalemimizin genişliği diyelim ki beş milimetre. Burası otuz beş, şey otuz, otuz beş daha altmış beş milimetre. beş milimetrede kanal kaleminin genişliğini devreye sokarsak arkadaşlar bizim arabadan ayarlayacağımız milimetre yetmiş milimetreye ayarlarsak arkadaşlar tam şu noktaya şu şekilde kalemimizi buraya başlangıç noktasına getirmiş oluruz. Yani şu noktadan sıfır aldığımız için beş milimetre diyelim ki kanal kalemimizin genişliği. Biz bu genişliği hesaba katarsak arkadaşlar hata yapmamış oluruz. Eğer e, kanal kaleminin genişliğini hesaba katmazsak orada işte hataya e, ve iş parçasını bozarız arkadaşlar. Orası önemli. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Burada e, dediğim gibi üç tane dört tane önemli hususumuz var. Birincisi kademelerin yaparken arkadaşlar e, kalemimizi sıfırlayıp birinci önemli hususumuz kademede yüzde bir pardon onda bir veya yüzde beş bir tolerans bırakmamız. Yani şu parçanın şurada kadar tam dibine gelmeden otuz milimetre ise yirmi dokuz doksan beşte bırakıp en son pasoda e, otuz milimetreyi düzgün bir şekilde çıkarmamız. İkincisi arkadaşlar şuradaki e, kısma Pardon. Şuradaki kısmı arkadaşlar şöyle bir temizleyeyim, tekrar görüntü üzerinden devam edelim. Buradaki kısmı arkadaşlar aynı kalemle işleyemeyeceğimiz diğer bir püf noktası arkadaşlar. Yani sağ yan kalemle devam edersek iş parçasını bozacağız. O yüzden ya sol yan kalem veyahut da bir kanal kalemiyle e, devam edeceğiz arkadaşlar. Orasını dikkat edeceğiz. İkinci püf noktamız. Üçüncü püf noktamız da kanalımızı açarken arkadaşlar kanal kalemimizin genişliğini de hesaba katıp artı üzere artı olarak gideceğimiz mesafeyi üzerine eklememiz gerekiyor. Yani buradan başladık otuz beş, otuz beş, otuzda altmış beş, beşte kanal, kanal kalemimizin genişliği yetmiş milimetre deyip arkadaşlar şuradaki kanalımızın başlangıç noktasını kalemin sırtıyla devam ettirmemiz gerekiyor. Yani biz kalemimizin başlangıç noktası burası olduğu için şu genişliği mutlaka devreye almamız gerekiyor arkadaşlar. Kademeli tornalama yaparken. Ee, kademeli tornalamamız bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi e, önemli olan şuradaki üçüncü kadememizin aynı kalemle işlenemeyeceği ve kanal kalemimizin genişliğinin hesaba katılması gerektiği. Evet arkadaşlar, e, şunu bir silelim. Evet, şunu bir silelim arkadaşlar. Ve e, şuradan şu kısımları, teori kısımları bir okuyalım. Süremiz de az kalmış. Onu da hemen e, tekrar edip bir de pah kırmayı bahsedeceğim arkadaşlar. Pah nedir? E, biraz yabancı bir tabir ama sık kullanacağız. E, ondan da bahsedip dersi bitirelim. Tezgah devri işlem önce işlem çeşidine göre ayarlanır. Yani tezgah devrimizi önceden mutlaka zaten iş parçamızın çapına, kesici takımımızın cinsine göre ayarlıyorduk arkadaşlar. Bu her parça için geçerli. Sadece kademeli tornalamak için, kademeli tornalama için değil. E, parçanın alın tornalası, e, tornalanarak, alnı tornalanarak e, punta deliği açılır. Evet, punta deliği ve alın tornalamasını yapıyoruz mutlaka. Parça işle, işleme yöntemi dikkate alınarak bağlanır. Heh, bir diğer hususumuz da bu arkadaşlar. Evet, güzel, buraya değindiğimiz iyi oldu. Şimdi arkadaşlar biz aynayı e, bağlantı yerimiz, yani iş parçasını aynaya bağladığımız yeri dikkatli bir şekilde e, inceleyelim. İşlemimize nereden başlayacağız? Yani AutoCAD'de hatırlayın, bir çizime nereden başlayacaksınız? E, onu bir gözünüzde canlandırıp zorlanmamak için arkadaşlar nedir? Doğru bir yerden başlamayı te, e, görmeniz lazım. Yani biz AutoCAD'de nasıl bir resim çizerken arkadaşlar doğru yerden başlarsanız bir Lego gibi tıkır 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 hepsi ne yapıyor? Çiziliyor. İş parçasını bağlarken de arkadaşlar doğru yerden bağlamamız lazım. Zaten nereden bağlayacağız hocam? İki tane yeri var. Bir şuradan bağlarız veya bir de işte bu şekilde şuradan bağlarız. Ee, İşte onu doğru tespit edersek arkadaşlar işlemimiz kolaylaşır. Şuradan gösterelim. Yani bakın arkadaşlar, şuradan kalemi yine alayım. Şu bizim meşhur oldu kalem. İş parçamızı bir şuradan aynaya bağlıyoruz veya bir de buradan. Şimdi bu parçada çok fark etmez ama e, değişik diğer kademeli işlemlerde arkadaşlar parçada bağlama yönümüz önemli. Biz iş parçasını buradan bağlarsak arkadaşlar, bakın burada e, diyelim ki bu parçada çok fark etmez ama şu parçada fark eder. Burada nasıl olacak arkadaşlar? Bakın biz iş parçasını buradan bağlamışız. Güzelce aynamız burada e, görünmese de şu şekilde bağlı olduğunu biz biliyoruz. Buradan bağladıktan sonra arkadaşlar bakın şurada ne yapıyoruz? Hop şu şekilde bir kademeli tornalama yapıp işlemi bitiriyoruz. Şurada da bir tane kanal açma işlemimiz var. Biz ne yapıyoruz? İki operasyonda, pardon bir, iki, üç, dört operasyonda bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Ve dört operasyonun üçünü aynı kalemle, sadece şuradakini e, kanal kalemiyle operasyonumuzu gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Ancak biz tam tersi, e, şu silgiyi alalım. Tam tersi bir şekilde başlarsak arkadaşlar işte o zaman iş değişir. Nasıl hocam? Biz şuradan bağlarsak arkadaşlar iş parçasını şu şekilde aynaya, ne yapacak arkadaşlar? bir, iki arkadaşlar, iki tane, dört tane operasyon, ikisini aynı kalemle iki sefer kanal açmamız gerekecek. Yani şuradan tornalamaya başladık. Bakın burada birinci kanal. Hop, burada birinci kanal. Burası bitti. Bakın burada ikinci kanal meydana geliyor. Ne yaptık arkadaşlar? İki sefer kanal açma işlemimiz, işlemimiz olacak. Ama biz bu şekilde bağlarsak, yani aynaya şu şekilde bağlarsak arkadaşlar, burada kanal açma işlemini bir operasyonda hallederiz. Yani şuradan gelip aynayı buradan ee, şu şekilde bağladığımız zaman arkadaşlar şurada birinci kadememiz, ikinci kadememiz, üçüncü kadememiz kanal, dördüncü kadememiz ve beşinci kadememiz. Kanallaşma işlemi arkadaşlar normal tornalamaya göre biraz zaman alıcıdır. O yüzden e, ne kadar az bir şekilde kanal açarsak o kadar bizim menfaatimize olur arkadaşlar. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi doğru yerden başlamamız, aynı teknik resimde ve AutoCAD'de olduğu gibi resmi doğru yerden başlayacaksınız. İş parçasında doğru yerden tornalamak için doğru yerden bağlamamız gerekiyor arkadaşlar. Ee, parça işleme yöntemi dikkate alınarak bağlanır. Tornalanacak kademe çeşidine göre uygun kesici takım katere bağlanır. Katerde kalemliğe bağlanır. İşin alın referans alınarak kademe boyunca açıklık ölçülerek işlenir arkadaşlar. Buralar daha önceki bahsettiğimiz konular arkadaşlar. Ölçü kontrolü yapılır. Birinci kademe oluştururuz gibi. Şu son bir dakikamız kaldı. Hemen Onu da pah kırma nedir arkadaşlar? Onu söyleyelim. Pah e, hatırlarsanız sizlere verdiğimiz çekişlerim de şu arkadaşlar, köşegenleri elimizi kesmeyecek arkadaşlar. Yani burada teknik resimde belirtiyorsa bakın bir çarpı kırk beş, iki çarpı kırk beş. Pah dediğimiz arkadaşlar şuradaki açı. Bu açı kırk beş derece, altmış derece ve otuz derece olabilir arkadaşlar. Zaten şurası nedir? doksan derece değil mi? Hemen kalemimizi alalım. Bakın şurası zaten doksan derece. Biz buraya şu şekilde açı verdiğimiz zaman arkadaşlar bakın burası iki çarpı kırk beş. Ne demek? Ee, şuradaki açımız arkadaşlar uzunluğumuz iki milimetre, açımız da kırk beş derece olacak şekilde yapacağız arkadaşlar. Ee, ki bu e, pah kırmanın önemi şu arkadaşlar. Parçamızın kenarları keskin olur tornadan çıktığın zaman. Ee, bu parçalarımızın tornadan çıktığı zaman keskin olup da elimize veya parça düştüğü zaman ezilmesini önlemek için pah kırılması gerekir. Teknik resimde belirtirse belirttiği ölçüler üzere pah kırarız arkadaşlar. Eğer belirtmediyse de köşegenlerine ufak. Evet arkadaşlar, konumuz bu kadardı. O pah kırma konusunda zaten tornayla e, karşılaştığımız zaman, yani atölyede uygulamaya başladığımız zaman göreceğiz. E, bu haftalık konumuz bu kadar arkadaşlar. Var mı bu konuyla alakalı veya herhangi bir konuyla alakalı sorumuz?
Yok hocam, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz Mustafa'cığım. Tamam arkadaşlar, teşekkür ediyorum hepinize katıldığınız için. İyi tatiller diliyorum. Bu tatilleri e, tatili boşa geçirmeyin. E, bundan başka dersimiz yok mu? Mehmetciğim bu e, AutoCAD dersinizi işlediyseniz yok. AutoCAD dersiniz bilgim yok. Onu Metin hocanız galiba e, işliyor. Onun saat kaçta olduğunu size bildirmiştir. Bundan başka dersimiz yok. Temel imalat işlemleri dersi için. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İnşallah on beş Şubat'ta okullar açıldığında yüz yüze görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.
Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
İyi günler arkadaşlar.
Görüşürüz hocam.
Allah'ım.